Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimiz aşamalı kasma üzerine olacak. Sizlerle beraber aşamalı kasacağız arkadaşlar. Şimdi sıfırdan başlayacağım ben. Zaten siz de göreceksiniz. Hangi map'e hangi karakterler uyar onları anlatacağım biraz sizlere bildiğim kadarıyla. İyi seyirler. İlk maçı buldu arkadaşlar. Knockout geldi. Knockout'ta burada yani Piper olmaz. Brock olabilir. Dynamike olur. Tick olur. Biraz atıcı oynanabilir bu map'te. Rico olabilir belki bir ihtimal. Ben Rico alacağım. Burada çünkü gidecek başka bir karakterim yok. Burada yakın mesafe savaşçıları da oynayabilirsiniz. Mesela Edgar, Kit. Kendi kendine ultisi olan karakterlerle oynayabilirsiniz diyecektim. Birinin bağlantısı koptu, giremedik. İkinci maça gelelim. Evet arkadaşlar, bu map'te uzak mesafe oynayabilirsiniz. Yakın mesafe gitmez burada. Onun dışında mesela Spike olabilir, Chester olabilir. Burada deneyebilirsiniz. Ben Crow alacağım. Orta mesafe iyidir. Hemen bakalım karşımızda kim var. Biraz hastayım bu arada, sesim kötü, kusura bakmayın. Grom, Dynamike ve Daryl. Bunları alırız. Çünkü iki atıcı girmişler. Bizde Mortis var. Daryl da zaten pek bir şey yapamaz burada. Şöyle başlayalım. Ulti kasmam lazım. Ölmeden kasmam lazım ama. Şimdi Dino'yu kesebilir. Niye gitmedi kanka? Bu arada Mortis benim takipçim. Discord'dan falan konuştuk baya. Siz de benimle ya da kuzenimle oynamak istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Şunun üstüne bir atlayayım hemen. Bu arada çekilişimiz açıklandı ama yazdığım kişi yanıt vermiyor. Bir hafta içinde ya da 3-4 gün içinde yanıt vermezse çekilişi tekrarlayalım. Çünkü kanala abone mi bilmiyorum. Ya da benim kuzene abone mi bilmiyorum. Yanıt verirse göreceğiz hepsini. Şunu keseyim, bitirelim oyunu. Çok güzel. İlk maçımızı kazandık. Hemen ikinci maçımıza hızlı bir şekilde geçelim. 6 kill. Gayet iyi. Zaten başlar kolay olur. İkinci maç elmas kapmaca oldu. Hiç sevmem. Burada alan hasarı oynayabilirsiniz. Gene oynayabilirsiniz. Yakın mesafe her şey olur yani burada. Frank oynayabilirsiniz. Map çok kötü. Hiç sevmiyorum elmas kapmacı zaten. Şimdi ne alsam Surge alacağım. Surge ya da Sandy çektim ya. Karşıda kim var acaba? Frank, Lily, Emz. Frank ve Emz mantıklı da Lily pek gitmez yani.
Ya Frank şu an her yerde gidiyor ya. Knockout da oluyor. Ödül avında oynayanlar. Savaş topu zaten ana yeri. Çok saçma bir çar olmuş. Şöyle alırsak temizleyelim. Güzel. Ölür mü? Öldü ya. Böyle bir şey yapacağım. Tamam, Mortis toplar orayı. Keser onu hatta. Çok güzel. İzleyelim. Bir tane aksesuarım kaldı bu arada. Şunu keselim hemen. Lily öldü. Güzel. Topla abi. Kaç şimdi, kaç. Geri kaç. Hiç savaşmaya gerek yok. Aksesuarım var, durdururum ben. Emz bir dur ya. Geliyor Frank. Dondurdum. Güzel. Tamam, aldık. İkinci maçımız da kolay oldu. Oha. Ne oldu lan? Neyse tutarız ya, sıkıntı olmaz. Şu Emz'i öldürmeden çıkmayacağım abi ben. Gıcık oldum. Bak hala benim üstüme geliyor. Hala. Ya sabır ya. Frank de öldü. Aman Lily ölme, Lily ölme. Tamam, sıkıntı yok. Emz'i de kestim abi, çok güzel. Bu maçı da kolay bir şekilde kazandık. Yine yıldız oyuncuyum. Hemen bir diğer maçımıza geçelim. Bu arada bronz 2 olmuşum. Maçları atlıyorum arkadaşlar böyle sıkılmayın diye. Bronz 1 olunca diğer maça hemen geçiyorum. Geldik arkadaşlar. Bronz 1 maçı sanırım. Öyle olması lazım yani. Kazanırsak bronz 1 olacağız. Ve yine elmas kapmaca geldi abi. Hiç sevmiyorum ya. İnadına inadına atıyor. Spike oynayacağım bu tur. Gider yani burada. İyi de oynadığım bir karakter. Bu maçı da alacağımızı düşünüyorum. Çünkü hepimiz 11 seviyeyiz. Benim neredeyse Spike main'im. Bizim arkadaşın da Mortis main'i. Alırız yani. Gale, Spike, Bo. Bakalım ne olacak. Şöyle sağdan bir gireyim. Güzel topladı. Şöyle biri ölür mü abi? Gale nerede? Bo geldi. <laughs> Lan. Ben de ölecektim az daha. Tamam, birbirlerini kestiler, hemen şurayı bir alayım. Hatta şöyle Spike'ı da keseceğim. <laughs> Abi internete ne oluyor ya? Yine başladı bizim mesai. Güzel. Bir daha keseyim Spike'ı. Ölmedi. İkimiz de aynı şeyi yaptık. Çık lan ultiden çık. Donacak. Tamamdır. Drop giriyor oyuna. Aşırı drop giriyor şu an.
Şu ölsün. Abi aman diyeyim. Korktum, aksesuar bastım yani. Bomba değse aksesuar kurtarmıyor. Spike ölür müsün? Ölmedi. Ben öldüm lan. Abi menzili aşırı uzun ya şunun. Bir de dondurması var ya. Yavaşlatması. Bayağı iyi bir yıldız gücü. Aman diyeyim. Hiper şarjı falan attım abi. Bu da ölecek. Öldü. Çok güzel. Topla topla topla. Bırak Mortis alsın diğerini de. Aman. <laughs> Bodozlama giriyor ya. Öldü mü? Öldü. Çok güzel. Sal bana sal. Aldık bu maçı da aldık yani. Sıkıntı yok. Bir daha öldü Spike. Bodozlama giriyor. Hiç sağ sol yapma yok. Gerçi bu ligde ne bekliyorsam. Ben hiç aşamalı oynamıyorum bu arada. Normal de oynamıyorum zaten. Sevmiyorum. Aşamalı da elmas kapmaca atıp duruyor. Sevmediğim yerde oynayamıyorum. Evet. Bronz 3. Pardon arkadaşlar, az önce yanlış söylemişim. Bronz 3 olduk. Son maça da son mu bu? Aynen, son olması lazım. Gümüş olacağım. Gümüş olup bu videoyu burada sonlandıralım. Diğer videomuzda da altına kasarız zaten. Ne alsam Tara alacağım ya. Bu sefer de siz beni taşıyın abi. Ben mi taşıyayım? Zaten zor bir rakip değil. Ama Edgar bana bela olacak. Eminim ona. İzleyin abi şimdi. Güzel. Heh, ne dedim ben? Adam ultisi geldiği gibi bana atıyor ya. Abi şaka gibi bu Edgar'lar niye böyle oynuyorlar? Fazla sallamayacağım bu maçı. Kazanacağız çünkü. Ben bu adama yenilmem. Ultiyi de atayım şöyle. Tamam. <laughs> Hiçbir işe yaramadı ama olsun. En azından can veriyor. Bak geliyor hala geliyor. Dümdüz koşuyor adam, üstümüze koşuyor. Oynamayın oğlum şöyle lan. Barzo olmayın bu kadar. Bak bak bak. <laughs> Abi bu ne ya? Adam bodozlama giriyor yani. Bir ulti doldur bir öyle gel. Bak yine geldi. Abi öldüm bir de üstüne. Tamam girin alın abi şu maçı ya. Sinirlendim. Böyle oyuncuları görmek istemiyorum. Bir de hepsi Edgar main olur genelde. Tamamdır abi. Olduk mu? Gümüş. 1'e 2 gitmişim bu arada, çok kötü.
Aynen gümüş bir olduk arkadaşlar. Çok güzel. Arada bir maç yenildik. Şey geldi. Nereydi orası? Knockout geldi. Kit Frank yaptılar. <laughs> Durduramadık adamları. Ezdiler bizi. Neyse. Arkadaşlar bir geldiği için teşekkür ederim. Bir de sizden like ve abone <laughs> isteyeceğim. Şöyle bir videoya selam ver yazalım. Bir de like atıp abone olmalarını istemesini söyleyelim. Like atmanız önemli. Takipçilerle video çekmeye başladı. Evet, sen de ilki oldun çektiğim videolardan. Abi yazamıyorum ya. Belki yarın bir gün size de çıkar. Ne? Anlamadım da neyse. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer siz de benimle oynamak istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Kulübüme gelebilirsiniz. Crympus YouTube, tekrar söylüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.